Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber biberli poğaça yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak ılık suyum var. Bir bardak ılık sütüm var. Yarım bardak yağım var. Su bardağıyla. Bir paket mayam var. Yaş maya da kullanırsanız yarım paket kullanın. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi. Bunları bir harmanlayalım. Burada da beş bardak unum var. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu kontrollü dökelim. Bismillah. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Un değişiklik gösterebilir. Unla un fark eder. Bunu isteseniz pizza gibi tepsiye de döşeyebilirsiniz. Benim beş bardak un ayarlamıştım. Altı buçuk bardak un aldı o tarifime göre. Hamurum böyle oldu. Mayalansın. Biraz dinlendikten sonra içine hazırlayalım. Hamurun mayası geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz havasını alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz elimi yağa bulaştırdım. Böyle mandalina büyüklüğünde bezelerimi alalım. Biraz da tepsi mayası gelsin. Ondan sonra malzemeler hazırlayana kadar. Ben bezelerimi böyle aldım. Biraz da mayalansın. Ben içini hazırlayana kadar. üç kaşık biber salçam var burada. Ee, burada bir baş soğanım var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada biraz tuluk peynirim var. İsteyen arzu eden evde hangi peyniriniz varsa onu kullanabilirsiniz. Burada bir miktar maydanozum var. Dereotu da katabilirsiniz. Katmayabilirsiniz de yani. Burada çörek otum var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada susam, susamım var. Birer yemek kaşığı. Bir çay kaşığı nanem var. Ben tuz koymayacağım çünkü salçam ev salçası. Bir bardak zeytinyağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları iyice birbirine harmanlayalım.
Şimdi de hepsinin, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, yorumlarınız için, destek olduğunuz için. Abone değilseniz abone, tamamen ücretsiz. Sizler nasıl yapıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, ben biraz da ceviz kattım arzuya göre. Ceviz kat, katmak da isterseniz katarsınız, katmasanız da olur. Birer yemek kaşığı bu harcı içine koyabilirsiniz. Ama salçanız tuzluysa ona göre az da katabilirsiniz. Tabii ev salçaları tuzlu oluyor. Şimdi böyle hazırladım. yüz seksen derecede pişireceğim kısmet olursa. Biberli poğaçam böyle oldu son hali. Bismillahirrahmanirrahim. Harika oldu. Yapıp denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.